Merhaba halkım, açlık grevinin 29. Günündeyim. Adalet Almanya'da Berlin şehrinde Adalet Bakanlığı'nın önünde süren süresiz açlık grevi direnişinin taleplerini size okumak istiyorum. Birinci talepler, Adalet Bakanlığı şu anda duruşmalar devam eden devrimci Özgül Emre, Grup Yorum Emekçisi İhsan Cibelik, antifaşist Serkan Küpeli'nin davalarını geri çekmelidir. İkinci talepler, devrimci ve antifaşist tutsaklar Özgül Emre, İhsan Cibelik, Serkan Küpeli ve Hasan Unutan tutuksuz yargılansınlar. Üçüncü talep, her türlü dijital materyal suç delili olarak kullanılmaktan çıkarılsın. Dijitallerin güvenilirliği ve delil niteliği yoktur. Dördüncü talep, Almanya Anayasa Koruma Örgütü'nün devrimciler hakkında hazırladığı raporlar meşru değildir. Mahkemelerde delil olarak kullanılmaktan çıkarılsın. Beşinci talep, Almanya Federal Başsavcısı Peter Frank, Özgül Emre'lere yapılan operasyondan kısa bir süre sonra Türkiye Adalet Bakanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüştü ve onur madalyası aldı. Bu görüşmelerde neler konuşuldu? Savcı Peter Frank hangi hizmetler sonucu onur madalyası aldı? Açıklasın. Altıncı talep, 5 yıldır oturum hakkı için direnen Almanya Direnişler Meclisi emekçilerinin gasp edilen oturum hakkı geri verilsin. Siyasi nedenlerle verilen oturum hakkının siyasi nedenlerle geri alınması hukuksuzdur ve meşru değildir. Bu nedenle İlker Şahin'e verilen cezalar kaldırılsın. Yedinci talep, faşist 129, 129A, 129B yasaları kaldırılsın. Ben İleni Lena Açıkgöz olarak diyorum ki talepleri taleplerimizdir.
Talepleri taleplerimizdir.